Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redmach 2 oynayacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Kusura bakmayın. Pek vakit bulamıyorum okullardan. İşte bir de arkadaşlar size yeni bir özellikle geldim. Geçiş yapabiliyorum. Evet, şu anda oyunumu görüyorsunuz. Şu anda da buradaki klavyemi görüyorsunuz. Evet. Size klavye şovlarımı göstereyim. Böyle. Neyse arkadaşlar, başlayalım. İlk öncelikle size hangi kaynak paketlerini kullanıyorum onları göstereyim. Hemen hangi kaynak paketlerimi kullanıyorsam onları bir seçeyim. Okey. Bakın, silahlarım çoğunlukla Champions temalı oluyor. Hatta hepsi Champions temalı oldu. Neden böyle oldu? Çünkü bu en üstte ve bunu şöyle yapalım. Şimdi olacak. Evet. Arkadaşlar kullandığım, eğer ki silahlarımı severseniz kullandığım kaynak paketler bu. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar bu arada bu kaynak paketini sonra anlatacağım. Video içinde anlatacağım. O yüzden videoyu izlemeyi unutmayın. <coughs> Bu çok önemli bir şey. Kaynak paketi oynamanızı geliştiriyor. O zaman başlayalım. Şimdi şöyle bakalım. İran, Free XP filan. AWP. Emirhan maç diye buna girelim. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, geldik. Başlayalım. Bu sunucu biraz ölü sunucu. O yüzden bundan çıkalım. Başka bir sunucu arayalım. Sunucu biraz kötü. Of, böyle ölü sunucuları var ya, hiç sevmiyorum. O zaman mecbur Free XP'ye gireceğiz. Mecbur. Sabit aim. Sabit. Sabit aim her zaman kazanır. Bu arada Valorant videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
O zaman arkadaşlar buradan bir one tap gelirse, zaten one tap tüm silahlarda one tap geliyor da uzaktan atacağım. Abone olun. Aga be, atamadık. Ama siz yine de abone olun. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer ki görev falan yaptırmak istiyorsanız bana yorumlara yazabilirsiniz. Ya da hangi oyunu oynamamı istiyorsanız, hangi tür videoları çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Herkesin yorumuna bakıyorum. Ve herkesin yorumuna da kalp atmaya çalışıyorum. Zaten benim yorumlarıma yorum atan arkadaşlarım ve kişiler zaten hep kalp alıyor. Öyle arkadaşlar, yorum atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ay. Arkadaşlar bu arada size video başında söylediğim o hani video içinde söyleyeceğim bir şey vardı ya. Kaynak paketi. İşte o kaynak paketi şu. Bakın. Ortada crosshair oluşturuyor. Ve bu crosshair sizin oynamanıza gerçekten avantaj sağlıyor. Yani avantaj sağlamıyor. Yamuk yumuk çıkıyor diye bir şey yok. Tam ortasında. Bu arada bu adamlar hile olabilir ya. Ulan şuradan bir sniper gelir mi? Ha, geldi zaten. Free kill. Şu anda free kill. No scope deneyeceğim abi. Ya da yumruk. Bakın yumruk geliyor. Yumruk. Yumruk geliyor. Aa, yumruk geldi. No scope. Hadi ya. Of. Gel. Ha gel. Of. Sunucu işte Free XP olunca böyle oluyor. Bu arada şimdi eğer ki no scope atarsam yorum atın. Evet, yorum atın. Ama şimdi değil, ölebilirim şimdi. Evet, şimdi değil. Şimdi olabilir.
Of, atamadım. Çalıyorlar killeri. Killer kalmıyor arkadaşlar ya. Killer sepete koyulamıyor. Hop, kebelek geldi, hoş geldi. Ne bakıyorsun ya? Hadi çık. Arkadaşlar no scope'umu attım. Yorum atın. Evet, yorum atın. Ben sözümü tuttum, no scope'umu attım. Arkadaşlar bu arada yılbaşı geliyor. Yılbaşına özel bir video kurabilirim. Yani anda kalın, anda kalın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Belki yılbaşı özel bir video gelebilir. Belki yılbaşı bir edit gelebilir. Yılbaşına özel bir edit gelebilir. Ya da yılbaşı <coughs> tam böyle şey de olabilir. Videoyu hazırlayacağım. Ya da söylemeyeceğim. Ama tam yılbaşına girdiğimiz anda, 2025 olduğu anda bir videoyu internete koyacağım. Yani YouTube'a. Ve artık yılbaşına özel bir video çekmiş olacağım. Yani siz anlamadıysanız şöyle tekrar edeyim, şöyle özetleyeyim. Tam saat 30 Aralık'ta 000 olduğu itibaren önceden hazırladığım yılbaşına özel edit videosu mudur artık özel videoyu yükle seçeneğine koyacağım. Tabi siz bunu <coughs> 25'te göreceksiniz, yani 2025'te göreceksiniz. Böyle olacak. Sen 5 dakika sonra falan görebilirsin. Böyle 26 saniye sonra olabilir. 3 dakika sonra video yayınlanabilir. Yani o yüzden de tam denk getiremem şeye. Ama tam yılbaşı olduğunda yükleme seçeneğine koyabilirim. Öyle bir şey de olabilir. Yani onda kalın. Bu arada arkadaşlar abone olup like atıp yorum atıp ve abone olun sağ tarafındaki zil işaretine aktif olarak yapmayı unutmayın. Of arkadaşlar çok hastayım. Kusura bakmayın. Böyle hasta hasta video çekiyorum ama kusura bakmayın. Bakın. Ya adam aşağı inmiş.
Arkadaşlar bu arada Valorant videolarının gelmesini istiyorsanız yorumda belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben Valorant oynayan bir insanım. Ve eğer ki bazı takipçiler ya da insanlar Valorant seviyor ve benim de böyle bir içerik üretmemi istiyorsanız like atıp abone olun ve yorumlarda belirtin. Neredeyse herkesin yorumlarına bakıyorum. Yani böyle bir yere oturup sadece okuyorum. Şu ana kadar hiç kötü yorumlar gelmedi. Zaten kötü yorumları da kafaya takmıyorum. Yani böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir tüyo vereyim. O eğer ki böyle yere düşeceğiniz anda, hatta göstereyim. Bak tam böyle bir şey olduğunda izle moduna basıp izlemeyi bırak deyin. Yani şöyle. Ama bunu yapmak için şöyle burada biraz vakit geçin. Ha. Mesela şimdi olabilir. Gördünüz mü? Ölmedim. Şeyime de ölme şeyi gelmedi. Hatta bakın. Bekle. Hop izle dedim. En son 27 idi. Ama bir kere öldük adama. 28 oldu. Onun haricinde yani kilimiz gitmiyor. O yüzden bu taktiği uygulayabilirsiniz. Bu taktiği ben buldum. Ha, gel. Vuramadım. Hoppa. O arkadaşlar ben bir kaç dakika olmuş bakayım. Oo, fazla olmuş. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve zili açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.